Merhabalar herkese. Hadi gelin sizinle çok düşük kalorili bir tost yapalım. Yulaf ile yapacağız. Gayet lezzetli bir tost oluyor. Malzemelerimiz ise 2 yemek kaşığı yulaf koydum. Bir tane yumurta, bir kaşık yoğurt, çok az zeytinyağı, baharatları, bir tutam tuz. İstediğiniz baharatı koyabiliyorsunuz. Ben kekik ve pul biber ekledim. İçerisine de ben salçayı çok yakıştırıyorum. Ev yapımı salçayı tostların içerisine. Damak tadınıza göre sadece kaşarlı da yapabilirsiniz. Ben salça ve peynir koyacağım. Bunları yapmak için ilk önce yumurtamız ve yoğurdumuzu güzelce çırpacağız. Yumurtamız ve yoğurdumuz güzelce çırpıldıktan sonra ben ilk önce baharatlarımı ekliyorum. En son yulafı ekleyeceğim. Bunları da güzelce karıştırıp yulafımızı ekliyoruz. Bu şekilde. Bunu karıştırdıktan sonra ben bir 3-4 dakika bekliyorum. Yulaf güzel bir şekilde çeksin diye. Ben bir de yulafı normalde tane tane oluyor ya, onu rondo ile birazcık şey yapıyorum, parçalıyorum. Bu şekilde 3-4 dakika bekletin. Tamamen çektikten sonra tost makinemize koyacağız. 5 dakika içerisinde tostumuz hazır olacak. Evet, pişirmeye hazır artık. Tost makinenizin içerisine önce bir yağlı kağıt koyun güzelce. Zaten tost makinenizi da bu karışım bittikten sonra 3 dakikalık süre içerisinde açın. Tamamen ısınmış olsun. Bu tost makinesinin içerisine ince bir tabaka halinde bu karışımı yerleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde ince bir tabaka halinde güzelce yaydığımız zaman üzerini böyle kapatıyoruz. Tost makinemizi de kapatıyoruz. Arada bir kontrol edelim. Bir 5 dakikada falan oluyor. Arkadaşlar tostumuz pişti. Tabii bu pişme süresi sizin tost makinenizin ısıtma durumuna göre de değişiyor. Bazıları 3-4 dakikada pişiriyor. Bazıları 10 dakikada pişiriyor. Şu şekilde ilk önce ben salçamı sürüyorum.
İçerisinde de ceviz parçacıkları var. Isınınca çok güzel oluyor onlar. Üzerine dediğim gibi siz istiyorsanız sadece kaşarla yapabilirsiniz. Ya da eklemek istediğiniz farklı bir şey varsa. Şimdi bunu ben direkt hiç tehlikeye atmadan ortadan kesiyorum, ikiye katlıyorum. Bazen kırılıyor falan tam yarısından şey yaparken, katlarken. Bu şekilde katlıyoruz. Biraz ortalayalım. Kapatalım. Ondan sonra evet. Bakar mısınız? Ne kadar leziz gözüküyor. Tostumuz hazır. Hop. Tabii o tost makinesinde kalanları bırakmam asla. <laughs> Evet efendim, şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.